Yedi buçuk aylık oldu ha Güzide. Vay be. Annelik güdüsü böyle bir şey herhalde. İnsan sevmediği şeylere bile katlanabiliyor demek ki ha?
Canım benim ya. Üzülme Dilara'cığım. Belki bir gün senin de çocuğun olur. Nereden biliyorsun? Hem tıp çok ilerledi. Yarın ne icat edilecek ne biliyoruz?
Üzülmek değil de... Ne bileyim, insan istiyor işte. Kendimi de geçtim. Kenan. Bence beni üzmemek için söylemiyor ama... Baba olmak onun da hakkı.
E tamam işte. Siz de bize gelirsiniz. Fikret'le biz sabaha kadar bebekle uğraşmaktan pert olacağız. Siz de gündüz gelir bakarsınız. Hem size de antrenman olur. Ben bir gün çocuğunuz olacağına inanıyorum Dilara.
Ee, hadi göster bakalım bebişin odasını.
E hadi gel o zaman. Hazır mısın?
Hazırım.
Ta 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 tam. İşte bebeğimizin odası.
Ay çok güzel olmuş Güzide. Şu yatağın şirinliğine bak. Küçücük.
Bak. Bu da eteği.
Ay yerim ben bunu. Ay şunun eteğine bak.
Ben geliyorum hemen.
Tamam. Ay korkuttun beni. Nazar boncuğu almıştım da onu koydum.
Teşekkür ederiz.
Bir şey değil. Ben artık gideyim.
Kalsaydın.
Yok ya gideyim.